5 yıl aradan sonra başlayan Kısmetse Olur programında yer alan TikTok fenomeni Aybüke Çangal, son dönemlerde yarışma dışındaki özel hayatı ile gündeme geliyor. Bir YouTube kanalına konuk olan Aybüke'nin eski sevgilisi olduğunu iddia eden gencin yaptığı açıklamalar büyük ses getirdi. İşte detaylar. Kısmetse Olur programına katılan TikTok fenomeni Aybüke Çangal, yarışmaya katıldığı andan itibaren yarışmanın favorilerinden olmayı başardı. TikTok fenomeni Özgür Balakar, Aybüke'nin çakal dövmesi yaptırdığı dönemlerden beri bir sevgilisi olduğunu ve yarışmadaki herkesi kandırdığını açıklamıştı. TikTok'ta yayın açan Aybüke, söylentileri hedef alarak isyan etmiş ve kendisinin gündemde olduğu için haksız yere iftira atıldığını dile getirmişti. Olayın detaylarını bu haberimizde paylaşmıştık. Gündeme bomba gibi düşen olayın ardından sular durulmadı. TikTok fenomeni Balakar, YouTube kanalında yayınladığı videoda Aybüke'nin eski sevgilisi olduğunu iddia ettiği kişiyle video çekti. Aybüke'nin eski sevgilisi olduğunu belirten genç, ilişkileri hakkında çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. 2020 Aralık ayında tanıştıklarını söyleyen genç, 3 aylık bir ilişkinin ardından ayrıldıklarını, Haziran ayında Aybüke'nin yazması sonucu barıştıklarını açıkladı. Programa katıldığı zamanda da sevgili olduklarını belirten genç, çakal dövmesini onunla sevgiliyken yaptırdığını ve bu dövmenin amacının bir proje olduğunu, Aybüke'nin dövmeyle prim yapmak istediğini belirtti.